dört beş yayınlarının arkadaşlar iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda yeni basılan otuzlu, sadece kimyaya ait otuzlu T Y T denemelerine başlıyoruz. Ee, birinci denememizde, birinci sorumuzda iki bin yirmi Nobel Kimya Ödülü e, CRISPR Cas dokuz teknolojisini keşfeden bilim insanlarına verildi. Bu teknolojiye göre D N A'nın istenilen bir bölgesinden bir parça kesilebilir ve yerine başka bir parça eklenebilir. Bu sayede genetik hastalıklara sahip bireylerde hastalığın kaynağı olan gen alınıp yerine sağlıklı gen eklenebilir. Yukarıdaki bilgiye göre iki bin yirmi Nobel Kimya Ödülünü kazandıran çalışmalar kimyanın hangi disiplinle ilgilidir? Biyokimya disipliniyle ilgilidir. Doğru cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Analitik kimya nicel ve nitel analiz yapar. Kalitatif ve kantitatif analiz de diyoruz. Yani maddelerin yapısındaki elementleri bulur veya bunların kütlece yüzdelerini tespit eder. Analizlerini yapar, kalitatif, kantitatif. Organik kimya karbon kimyası demektir arkadaşlar. Fizikokimya genel itibariyle enerji değişimleri, çözünme olayları, çözünmeme olayları ve enerji değişimlerini inceleyen kimyanın alt bilim dalıdır. Anorganik kimya ise asitleri, bazları, tuzları ve oksitleri inceleyen kimyanın alt bilim dalıdır. Buradaki olay D N A'nın yapısıyla alakalı, canlı organizmalarla alakalı, insanla alakalı olduğu için biyokimyanın ilgi alanına girmektedir. Doğru cevabımız A şıkkıdır. İkinci sorumuzda aşağıda bazı element atomlarının temel haldeki katman elektron dağılımları verilmiştir. Bu elementlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Bu elementlerin gruplarına bir bakayım arkadaşlar. E, sodyum elementimiz bir, iki, üçüncü periyot bir A grubunda bulunan bir alkali metaldir. Flor elementi e, yedi A grubunda bulunan bir halojendir. Potasyum elementi ise dördüncü periyot bir A grubunda bulunan bir alkali metaldir. Oksijen elementi ise ikinci periyot altı A grubunda bulunan bir kalkojen, yani oksijen grubu elementidir. E, flor ve oksijen ametal, sodyum ve potasyum ise metaldir arkadaşlar. Sodyum ve potasyum elementleri aynı periyotta yer alır ifadesi yanlıştır. Bu dördüncü periyotta yer alır, bu üçüncü periyotta yer alır. Bunlar ise ikinci periyotta yer alan elementlerdir. Flor ve oksijen elementleri aynı grupta yer alır. Birisi altı A, birisi yedi A'da yanlıştır. Sodyum elementinin metalik aktifliği potasyum elementinden büyüktür. Metalik aktiflik atomların kolay elektron verebilme özelliğidir. Bir metal ne kadar kolay elektron verebiliyorsa o kadar metalik aktiftir. Potasyumun çapı daha büyük olduğu için son katmanındaki elektronu daha kolay verir. Onun için de potasyum metalin aktifliği, metalik aktifliği daha fazladır. Periyodik tabloda soldan sağa doğru gidildikçe metalik aktiflik azalırken periyodik tabloda yukarıdan aşağıya doğru inildikçe metalik aktiflik artar. Bu ifade de yanlıştır. Flor elementinin elektronegatifliği oksijen elementinden büyüktür ifadesi doğrudur.
Elektronegatiflik elementlerin bağ elektronlarına sahip çıkma eğilimidir. Periyodik tabloda soldan sağa doğru gidildikçe elektronegatiflik değeri artar. yedi A grubu elementlerin elektronegatifliği en fazladır. Yukarıdan aşağıya doğru inildikçe elektronegatiflik değeri azalır. Bilim adamları tarafından flor elementinin elektronegatifliği en yüksektir ve dört sıfır kabul edilmiştir. Diğer elementlerin de elektronegatiflik değerleri buna göre hesaplanmıştır. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Birinci iyonlaşma enerjisi en büyük olan potasyum elementleri ifadesi yanlıştır. İyonlaşma enerjisi atom çapı ile ters orantılı olarak değişir. Çap arttıkça iyonlaşma enerjisi azalır. Üçüncü sorumuzda e, periyodik sistemin üçüncü periyodunda yer alan ve temel haldeki X ve Y atomlarının Lewis sembolleri aşağıda verilmiştir. Şimdi buna göre X ve Y elementlerinin oluşturduğu bileşikle ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? E, Lewis sembollerinde sondaki nokta arkadaşlar onun değerlik elektron sayısını göstermektedir. Üçüncü periyot elementi olduğuna göre X elementimizin değerlik elektron sayısı bir, iki, sekiz, birdir o zaman. X elementimizin e, elektron dağılımı, bu element bir A grubunda bulunan bir metaldir arkadaşlar. Y elementinin ise son katmanında altı tane elektron bulunduğu için bu da üçüncü periyotta yer alıyormuş. O zaman son katmanda altı elektron vardır. altı tane nokta olduğu için Lewis yapısında değerlik elektron sayısı altıdır. Son katmanda altı elektron vardır. iki, sekiz, altı diye elektronlarını katmanlarına dağıtır. altı A grubunda yer alan bir ametaldir. Metallerle ametaller iyonik yapılı bileşik oluştururlar. X elementi bir A grubunda yer alıyor. Son katmanındaki bir tane elektronunu dışarıya verir, oktetini tamamlar. Y elementinin ise son katmanında oktetini tamamlamayabilmesi için iki tane elektrona ihtiyacı var. Verilen bir elektronu buradan alırken başka bir X elementi daha gelir. O da bir elektron daha verir. Dolayısıyla iki tane X elementi bir tane Y elementine toplam iki tane elektron vererek X iki Y iyonik yapılı bileşiğini oluşturmuşlardır. Birinci öncülümüz doğrudur. Lewis yapılarına baktığımız zaman arkadaşlar iyonik yapılı bileşiklerin Lewis yapıları gösterilirken X elementi bir tane elektron verdi. Değerlik elektronunu kaybetti, artı bir yüklendi. Artık değerlik elektron kalmadığı için X'in etrafında nokta bulunmaz. iki tane X atomu olduğu için de iki ile genişletilir. Y atomunun normal olarak Lewis yapısı şu şekilde bize verilmişti. iki tane elektron da X'ten aldı. iki tane X'ten aldı. Dolayısıyla Y'nin değerlik elektron sayıları durdu. iki tane daha aldığı için Y'nin etrafında elektronlar yer alır. Y'de eksi iki yüklenir. İyonik yapılı bileşiklerin Lewis yapılarında anyonlar ve katyonlar yer alır. Onun için bu gösterim kovalent yapılı bir bileşiğe aittir, yanlıştır. İyonik bağlıları ifadesi doğrudur. Doğru cevabımız bir ve üç C şıkkıdır.
Dördüncü sorumuzda aşağıdaki tabloda iki farklı sıvının yirmi beş santigrat derece viskozite değeri verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Arkadaşlar viskozite akıcılığa karşı gösterilen dirençtir. E, atomların, moleküllerin kaynama noktaları ne kadar fazlaysa viskoziteleri, tanecikler arasındaki çekim kuvvetleri o kadar fazla, viskoziteleri o kadar fazladır. Dolayısıyla bu iki bileşiğin kaynama noktalarını kıyaslayacak olursam ben, metanolün viskozitesi fazla olduğu için metanolün kaynama noktası da fazladır. Metanolün kaynama noktası asetondan daha fazladır. Tanecikler arasındaki çekim kuvveti de daha fazladır. Hangileri doğrudur? Metanolün akmaya karşı gösterdiği direnç asetondan fazladır ki viskozitesi fazla. İfade doğrudur. Aseton, asetonun moleküller arası çekim kuvveti metanolden büyüktür ifadesi yanlıştır. Metanolün kaynama noktası daha büyük, moleküller arasındaki çekim kuvveti daha fazla. Asetonun sıcaklığı artırılarak metanol ile viskozite değerleri eşitlenebilir. Asetonun zaten viskozitesi küçük. Sıcaklık arttıkça viskozite azalır arkadaşlar. Ondan dolayı e, akıcılığı daha çok artar. E, viskozitesi azalır. Onun için metanolün viskozitesine eşitlenemez. Doğru cevabımız yalnız bir A şıkkıdır. Beşinci sorumuzda yukarıdaki maddelerden hangileri Avogadro sayısı kadar oksijen atomu içerir? Bakalım arkadaşlar. bir nokta iki yüz dört on üzeri yirmi üç tane diazot pentoksitt bileşiği. O zaman birinci öncülde mol sayısı eşittir tanecik miktarı bölü bir nokta iki yüz dört on üzeri yirmi üç bölü Avogadro sayısından mol sayısına çevirelim biz bunu on üzeri yirmi üçe. on üzeri yirmi üçler gitti. bir nokta iki yüz dört altı nokta sıfır ikiye bölündü sıfır nokta iki mol yapar. bir mol diazot pentaoksit bileşiğinde bakın arkadaşlar. Şuradaki beşten dolayı beş mol oksijen atomu var. O zaman sıfır virgül iki mol bu bileşikte ne kadar oksijen atomu vardır dediğimiz zaman bir mol oksijen atomu çıkar. bir mol oksijen atomu da Avogadro sayısı kadar tane oksijen atomu içerir. Birinci öncülümüz doğrudur. Bu birinci öncül. Geçtik ikinci öncüle. Normal şartlar altında on bir nokta iki litre oksijen gazı mol sayısı eşittir. Normal şartlar altında hacim bölü yirmi iki nokta dört formülünü kullanacağım. E, hacmimiz on bir nokta iki litre verilmiş. yirmi iki nokta dört litre kabın hacmi olduğuna göre sıfır virgül beş mol yapar oksijen gazı. bir mol oksijen gazında arkadaşlar şuradaki ikiden dolayı iki mol oksijen atomu bulunmaktadır. O zaman sıfır virgül beş mol oksijen gazında ne kadar oksijen atomu bulunur dersek arkadaşlar buradan bir mol oksijen atomunun bulunduğu çıkar. bir mol oksijen atomu da Avogadro sayısı kadar tane yapar. seksen gram S O üç gazı üçüncü öncüle geçtik. E, bunu da mol sayısı eşittir gram miktarı bölü molekül ağırlığından yorumlayacağız. S O üç gazının molekül ağırlığı bir tane kükürt üç tane oksijen olduğu için seksen yapar. seksen bölü seksenden bir mol yapar arkadaşlar S O üçün molü. E, bir mol S O üç gazında da bir mol S O üç gazında da şuradaki üçten dolayı üç mol oksijen atomu vardır. üç mol oksijen atomu da üç çarpı Avogadro sayısı kadar tane yapar. Üçüncü öncülümüz yanlıştır. Doğru cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar.
Altıncı sorumuzda kolonyanın üzerinde yazan X ifadesi kolonyadaki etanolün hacimce yüzdesini gösterir. Buna göre seksen derecelik üç yüz mililitre kolonya ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? seksen derece yüzde seksenlik hacimce alkol içerdiğini bunun bize veriyor. üç yüz mililitrelik çözeltide alkolün hacmi ne kadardır dedim arkadaşlar. Buradan iki yüz kırk mililitre alkolümüz vardır. Şu bilgiyi unutmayın arkadaşlar. Çözeltilerde çözeltinin kütlesi çözeltiyi oluşturan bileşenlerin kütleleri toplamına eşittir. Ama çözeltinin hacmi çözeltiyi oluşturan bileşenlerin hacimleri toplamına eşit değildir arkadaşlar. Şimdi seksen derecelik etanole toplam hacmi üç yüz mililitre olacak şekilde saf su eklenerek hazırlanmıştır ifadesi yanlıştır. seksen mililitreye üç yüz mililitre olacak şekilde saf su ilave edilmez. Çünkü su moleküllerinin arasında boşluklar çözünme olayında moleküller birbiri içerisine geçer. Bu ikisinin karışımının toplamı üç yüz mililitreden daha az olur arkadaşlar. Onun için bu ifade yanlıştır. Biz sonuçta üç yüz mililitrelik bir kolonya çözeltisi hazırlamak istiyoruz. seksen mililitre saf suya üç yüz mililitre etanol eklersek o zaman üç yüz seksen mililitre olur. Toplam hacim üç yüz seksen mililitreden de biraz az olacak. Tam üç yüz seksen mililitre olmayacak. Bu ifade de yanlıştır. iki yüz kırk mililitre etanol alınır arkadaşlar. Çözeltiler bu şekilde alın-, hazırlanır. Hangi maddeden ne kadar alacaksan onu alırsın. Daha sonra onu az bir miktar çözücüde çözdükten sonra üzerine hacmini istediğin de, hacme tamamlayarak su ile tamamlarsın. iki yüz kırk mililitre etanol alınır. Toplam hacim üç yüz mililitre olacak şekilde saf su eklenir. Çünkü etanolün su içerisindeki çözünürlüğü sonsuzdur. Ondan dolayı saf su eklenerek hacmi üç yüz mililitreye tamamlanır. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Hacmi üç yüz mililitreye su ile tamamladık bakın. iki yüz kırk mililitrenin üzerine altmış mililitre alkol ilave etmedik. iki yüz kırk mililitre saf suya toplam hacim üç yüz mililitre olacak şekilde etanol eklersek bu da olmaz. Çünkü hacimce yüzde seksenlik olacak, seksen derece olacak. iki yüz kırk mililitre etanole üç yüz mililitre saf su eklersek yine olmaz arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Yedinci sorumuzda oda koşullarında içerisinde hidroklorik asit ve sodyum hidroksit sulu çözeltileri oldukları bilinen ancak üzerinde etiket olmayan iki şişe, iki şişe bulunmaktadır. Hidroklorik asitimiz var ve sodyum hidroksitimiz var. Bu şişeleri birbirinden ayırt edebilmek için işlemlerinden hangilerinin yapılması uygundur? Çözeltileri turnusol kağıdına da, e, batırırsak asit olduğu için asitler maviyi kırmızıya çevirir. Baz olduğu için bazlar kırmızıyı maviye çevirir. Dolayısıyla rengine bakarak hangisinin asit, hangisinin baz olduğunu anlayabiliriz. Çözeltilere kalsiyum metali üzerindeki etkilerini incelersek, e, kalsiyum metali ilave edersek asitler metallerle reaksiyona girer, tuz oluştururken hidrojen gazı açığa çıkartır ama bazılar metallerle reaksiyona girmez. Reaksiyona girmeyeceği için de e, birisinin hangisinin asit olduğu anlaşılır. Bu ifade de arkadaşlar doğrudur.
Çözeltinin pH değerine bakarsak pH değeri yediden küçük olan asittir. pH değeri yediden büyük olan bazdır. Buradan da hangisinin asit hangisinin baz olduğunu anlarız. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Arkadaşlar yeni deneme çözümlerinde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.